Merhabalar, ben Eczacı Gamze Çınar Sönmez. Brand Week İstanbul 2024 Healing Hall'deyiz. Sağlığın büyülü sahnesindeyiz. Bu yıl sağlıkta bir tarih başlangıcı temasıyla sağlığın geleceğini ve geleceğin sağlığını konuşuyoruz.
Konuşuyoruz.
Şu anda yanımda İlhan Özusta var. <laughs> Ankara Beytepe'de 1923 Eczanesi.
Evet. Selamlar. Ben Eczane 1923'ün eczacısı Eczacı İlhan. Gerçekten heyecanlıyım konuyla ilgili. Çünkü hep var olan, hep var olacak harika bir konu. Başlayalım.
Evet, konumuz gebelik.
Evet.
O zaman öncesinde başlayalım mı?
Başlayalım.
Öncesinde neler yapmalıyız bir kadın olarak?
Yani şöyle, artık gebelikler tabii ki planlı oluyor. Hani genel olarak planlı gebelikte yapmamız gereken aslında sadece bizim değil partnerimizin de, yani baba olarak seçtiğimiz kişinin de yapması gereken şeyler var. Çünkü maalesef genel anlamda genel bir sağlıklı olma halini yakalama durumundayız. Yani rutinde dengeli beslenemiyoruz, stres kontrolümüz çok zayıf. Yani bu şehir hayatıyla gelen yetersiz beslenme, stres gibi durumlardan bir arınabildiğimiz kadar arınmak lazım. Çünkü aslında bebek doğmadan çok önce, yumurta sperm oluşu zamanından hatta daha da önce de kontrol edebileceğimiz zaman bu kadar. Yumurta ve sperm oluşumu zamanından itibaren daha dikkatli olmamız gerek. Ne yapmamız lazım? Stres yönetimi çok kıymetli ama çok uzun bir konu. Sadece stres yönetimi diye bir başlık söyleyeyim. Uyku düzenimize biraz biraz daha özen göstermek lazım. Özellikle folik asit zaten ezbere biliyoruz. Folik asit kullanmak lazım. Onun eksikliğinin durumu çok kötü çünkü ve çok yaygın bir eksiklik söz konusu.
Peki folik asidi direkt kullanmamda bir problem olur mu eğer?
Hiç gebelik düşünmüyorsan ya da ölçtürmeden kullanabilir miyimi kastediyorsun. Yok, onunla ilgili toksik doz pencere geniş. Yani toksik doz diye bir şey çok takviyelerle sağlanacak bir durum değil. Kullanılabilir, gayet rahat kullanılabilir. Ölçüm yaptırabilirsin, daha sağlıklı tabii. Ama gebelik düşünüyorum, hani hafif hafif başlayayım dersen de başlayabilirsin. Sıkıntılı bir durum değil. Baba adaylarımızın da sperm kalitesini arttırmak için iyi uyku o zaten şart. Onun dışında omega selenyum desteği alırlarsa hem gebelik planlandığı şekilde başlar. Yani o gebeliği bekleme süremiz daha kısa olur. Çünkü yumurta kalitesi, sperm kalitesi iyi olursa gebelik gerçekleşme oranı artar. Burada basit basit takviyeler. Tabii buradan söylüyoruz omega çok kıymetli, selenyum çok kıymetli ama profesyonel danışmanlık almak lazım. Bir işi bilen eczacı ya da işi bilen hekimden.
Evet, günümüzde en büyük problem aslında bu gebelik sürecinde sürecin inanılmaz uzaması değil mi?
Gebeliği yakalama sürecinden bahsediyoruz, değil mi?
Evet.
Evet, o çok büyük problem çünkü biz çok fazla planlı yaşıyoruz hayatı ve biz normal gebe olma sürecini çok blokajlıyoruz. Yani çok fazla korunuyoruz. Bu doğala çok aykırı bir durum aslında. Cinsel aktif olup gebelikten bu kadar korunmak çok sağlıklı bir durum değil. Tabii ki lazım, tabii ki yani öyle. O 9 ayda bir falan <laughs> olamaz. Korunuyoruz, o korunduğumuz için sistem kendini kilitliyor. Gene şehir hayatına geleceğim. Yoğun stres, yetersiz beslenme gibi durumlardan dolayı gebe kalmak aslında artık kolay bir iş değil. Yani gebe kalmayı planlıyorum, korunmayı bıraktım ve bu ay gebe kaldım. Öyle bir şey çok görebildiğimiz bir şey değil. Veriler yaklaşık bir yıl sürdüğünü söylüyor. Bir yıldan sonra zaten artık bir hekime başvurmak gerekiyor.
Bir kadın olarak şu soruyu sorabilir miyim?
Tabii.
Oral kontraseptif dediğimiz doğum kontrol ilacını hamile kalmaya karar verdikten ne kadar önce bırakmalıyım?
Hı hı. Çok güzel bir soru ama çok kişisel bir soru. Çünkü ne kadar süredir kullanıyorsunla çok ilişkili. Yani 10 yıldır okayla korunuyorsan bu bir yılı beklemek lazım. Ama birkaç kutu kullandım, yeni evlendim, balayındayken kullandım. Hiç problem değil. Bırakırsın, bıraktığın gün bile hamile kalabilirsin. Bu ne kadar uzun süre kullandığınla çok ilintili bir soru. O yüzden çok kişisel.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Peki gebelik sürecinde neler yapmak lazım?
Ya yani bu gebelik süreci aslında çok keyifli bir süreç. Yani anne olmak istiyorsa bir kadın hayatının en güzel dönemi. Yani ilk kez iki kişi oluyorsun bir bedende. Böyle içinde bir canlı bir inanılmaz keyifli. En önemlisi keyfini çıkarmak lazım. Keyfini çıkarmak için de sağlıklı olmak lazım. Yani sen kabızken çok da gebeliğin keyfini çıkaramazsın. Ya da işte iyi uyuyamıyorsan çok da gebeliğin keyfini çıkaramazsın. Benim şeydir, yani gebelik doğal bir süreç sonuçta. Bunu destekleyecek olarak söyleyeceğim şeyler aslında sağlıklı olmayı hedeflemek. Sen zaten sağlıklı olmanın gereklerini yaparsan gebelik doğal bir süreç, gayet keyifli geçer. Ekstra en önemli şey uyku ve sindirim sistemi. İyi uyku zaten stres yönetimi için çok kıymetli. Sindirim sistemi de zaten çok önemli ama gebelikte şöyle bir şey. Eğer gebelik boyunca sindirim sistemi iyi çalışırsa gerçekten doğan bebekte de, yani bunun yüzlerce örneği var benim hastalarımda, böyle bir makale yok ama benim gözlemim, kişisel gözlemim. Eğer annenin sindirim sistemi yolundaysa bebek mutlu bebek oluyor. Çünkü kolik olmuyor. Bir şekilde kolik olmuyor, iyi uyuyor, sağlıklı oluyor falan. Bu böyle bir döngü. Sağlıklı olmayı hedefleyerek en önemli iki konu bence sindirim sistemi ve uyku düzeni. Bunları sağlaması bir gebenin yapacağı en iyi şey, en önemli şey.
Peki bunları uygun bir ortam sağlamak için sizin önerdiğiniz takviyeler var mı?
Şöyle, bu da gene çok kişisel ama genel olarak ne kullanmak lazım? Uyku için çok takviye değil ama aromaterapiden yararlanılabilir. Böyle o difüzörlere minik minik lavanta yağları. Uyku hijyenini sağlamak çok önemli. Uyku hijyeninden kastımız Böyle yatağın yorganın temiz olması tabii ki çok önemli de o değil aslında uyku hijyeni. Odanın gerçekten tam anlamıyla karanlık olması, elektronikten arınık olması gerekir. Yani cep telefonuyla aynı odada hiç zaten olmaması gerekiyor. Ama gebelik düşündüğümüz andan itibaren ve gebeliğin sonuna kadar uyku hijyeni dediğimiz şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bu da kabaca şu, oda zifiri karanlık olacak, temiz hava olacak ve elektronikten arınmış bir oda olacak. Hiçbir elektronik istemiyoruz uyuduğumuz odada. Bununla birlikte takviyeye gene gerek yok. Şöyle yapabiliriz. Uyku düzeni geriden başlar. Yani sabah erken uyanmayı adet haline getirirsen mutlaka uyuman gereken saatte uykun gelir zaten. Çok kısa bir süre sonra o uyku düzeni böyle rayına oturur ve o keyifli uykunun verdiği haz, vücuda verdiği yarar hiçbir takviyeyle sağlanamaz. En önemli şey bu. Bunun dışında gebeler hangi takviyeleri kullanmalı? Sindirim sistemi için probiyotik diyeceğim. Onun yerine çok <coughs> böyle önerebileceğim başka bir şey yok aslında. Düzenli probiyotik kullanımı, aktif yaşam, bu gebeyim, yatayımlar falan değil. Mutlaka aktif yaşam, gebeliğe uygun bir sportif faaliyet, en azından açık hava yürüyüşünü dahil etmek gerekir.
Peki beslenmede biraz daha...
Beslenmede biraz daha seçici olmak lazım. Yani çok böyle organik demeyeceğim ama iyi şeyler, junk'tan zaten uzak duracağız da iyi şeyler, kaliteli şeyler tüketmeye özen göstermek lazım. Onun dışında zaten klasik gebelik takviyeleri var. Hepimiz kullandık, kullanıyoruz. Onları düzenli ve kaliteli markalardan almak lazım.
Peki bu gebelik sürecinde eşlere neler söylemek istersiniz?
<laughs> Evet, eşlere neler söylemek isteriz? Gebelikten öncesi başlıyor o eşlerin görevi. O kaliteli sperm için onların da sağlıklarına dikkat etmesi gerekiyor. Gebelikten itibaren bir kere anne için mucizevi güzel bir deneyim fakat zor bir deneyim. Babaların anneleri her konuda desteklemesi gerekiyor. Uykusunu desteklemesi lazım, moralini desteklemesi lazım. Mümkünse iş yükünü hani tamam profesyonel işini azaltamayabilir ama ev işinde diyelim ya da hayat paylaşımındaki rollerde gebemizin olabildiğince yükünü almak lazım. O prenses gibi davranmak lazım. Çok doğal bir süreç ama çok da kıymetli bir süreç. Eşler böyle davranırlarsa anne mutlu olur. Anne mutlu olursa bebek mutlu olur.
Gerçekten hormonlar gebeleri prenses yapıyor diyebilir miyiz?
<laughs> Prenses yapmıyor. O hormonlar gebeleri deli yapıyor aslında. <laughs> Biz ama prenses gibi davranıp nötralize edeceğiz durumu aslında, konu bu. Hormonlar çok değişiyor. Hele ilk gebelikte tamamen tanımadığın şeyler, anlamsız ağlamalar, anlamsız sinirlenmeler. Burada tabii ki partnere çok büyük iş düşüyor. Çünkü o çocuk sadece annenin bebeği değil.
Evet.
Birlikte alınan bir sorumluluk. Evet, annenin bedeninde büyüyor ama partnerimizin inanılmaz anlayışlı olması, fazlasıyla verici olması gerekiyor ki sonuçta mutlu olsun.
Burada şu örneği verebilirim aslında. Hep böyle kadınları hormonlar değiştirdiğinde olumsuz bir algı var ama benim çok yakın bir arkadaşım, huysuz da biridir.
Hı hı.
<laughs> Hamile olduğunu açıkladığında dedim ki eyvah, Yani eşine koşarak gittim ve şunu söyledim.
Ne yapacağım?
Biz bu süreci nasıl yöneteceğiz? Ama inanılmaz tatlı bir insana dönüştü.
Ya harika.
Doğum süreci de bitti. Şu anda bebeği de 7 aylık.
Ay maşallah.
İnanılmaz güzel bir anne oldu.
Çok güzel, çok güzel.
O kadar güzel bir karakter haline geldi ki.
Harika.
Umarım tüm gebeler böyle bir hormonal değişiklik yaşar.
Aa, harika. O çok güzel bir örnek. Çok çok güzel ama çok yaygın bir örnek değil. Ama inşallah, umarım. Bundan daha iyi nasıl olur?
Evet. Peki sonrası için, doğumdan sonrası için bir şeyler söylemek ister misin?
<laughs> Doğumdan sonrası için, doğumdan sonra lütfen herkes anneyi dinlendirsin. O kadar yorucu bir şey ki o doğum, anne olmak, o fikir, bir çocuk ve sorumluluğuyla yaşamak. Bence anne, evet takviyeler falan konuşuyoruz, çok önemli. Yani o beden sağlığının bütünlüğü için eksik bir şeyin kalmaması lazım. Fakat ondan sonra yani bu dengeli ve sağlıklı beslendi, takviyelerini kullandı, iyi uyudu falan. Sonrasında annenin o bebekle temas çok önemli ama annenin kendi kendine kalabilmesi de çok önemli. Benim 3 çocuğum var. 2 ve 3 de o değil de o ilkinde of yani bu iş hiç bitmeyecek gibi geliyor. Hep mi emecek bu çocuk? Hep mi benimle uyuyacak? Oralarda annelere molalar vermek lazım. Babalar ya da yakın arkadaşlar, işte ailemizden. Bence bir gebe için yapacağınız en güzel şey sen duşunu al, bebek bende demek. Her şeyden daha kıymetli.
Evet, süper. Son olarak bu 3 deneyimin üzerine <laughs> nasıl bir cümleyle kapatmak istersin?
Ay çok güzel.
<laughs> Evet, bu koca 3 deneyim.
<laughs> Anne olmak çok güzel.
Mükemmel. O zaman isteyen herkesin başına gelsin diyelim mi?
Çok iyi bir temenni. Anne olmak çok büyük bir görev, sorumluluk, çok güzel bir duygu. Ama istemekle çok ilintili. İsteyen herkesin başına gelsin diyelim.
Evet, hayırlısı.
<laughs> Teşekkürler.
Brandweek Healing Hall'deyiz. Etkinliklerimiz devam ediyor olacak. Podcast'ler de devam ediyor olacak. Lütfen bizi takipte kalın.
Teşekkürler.